Bir ghost yayında, diğer herkes yayında değil mi? Ghostlayıp adamları vuralım. Ne diyorsun?
Evet evet ben gösteririm, siz rahat olun. Ben emülatörüm, bir direkt bakarım.
<clears throat>
Neyse.
Tamam.
<clears throat> Şey yapmayın oğlum ya.
Tamam sen bak.
<clears throat> Şey yapmayın oğlum.
Bakma oğlum kiraya sakın.
Şimdi izleyiciler duymasın da.
He, duymadı şu an. Bütün yayınlara sesin gitti.
Evet.
Heh, başladı.
Başladık.
Allah'ım sonunda başladı be.
Haydi bismillah.
Kayıt,
Haydi bismillah.
Ben, ben çekilişi ben kaydı zaten en baştan başlatmıştım.
kaydın on dakikası gitti, ben tekrar başlatıyorum. Umarım oyunum kasmaz ya.
Bizde o sıkıntı yok.
Ah.
Giriş yaparım ben bir.
doksan dokuz kişi bir yere atlasın.
Evet günah.
Neyse dur ben de bir giriş yapayım.
Dur bakayım şuradan.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bu şu an oynadığımız maç arkadaşlar bir turnuva maçı. Turnuvada çoğu e, yayıncı var. Ben ekranda koydum zaten. Şimdi hepsini say say bitiremem. E, bizim takımımızda Best Game, Şahmeran ve Zebo var. E, umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Hemen geçelim bizimkilerin yanına. Let's go.
Kanka siz de hoş geldiniz videoma.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin kardeşim sonunda.
Hoş bulduk kanka. Evet arkadaşlar.
Bence şuraya atlarız ha. Şuraya
Şuradan bir
Nereye?
atlarız.
şey yapalım mı? Nova yapalım mı oraya gidip?
Kanka Nova yerine Georgopol ne diyorsun? Georgopol daha güzel loot veriyor.
Evet evet.
Olur.
Oradan araç çıkmayabilir ama öyle bir durum da var.
Miramar, Miramar oynayan
Bu win ya arkadaşlar, siz rahat olsanıza.
Haydi bakayım.
Eğer beni alamazsak bu
Win win
Şahmeran
kısmı bu kısmı koyacağım bu videonun
bildiğimiz gibi ölürüz.
bayağı
Bey senin sesin
sonunda.
büyük konuşuyor Şahmeran.
niye yankı yapıyor? Evet on iki ayağı durun. Heh, geldim. Cebimde vallahi
Merhabalar. Umarım düzelir.
Oo.
şaka yapıyorum. Bak ben size dedim arkanıza yaslanın
Çok şanslı başladık. Umarım böyle devam eder. Hadi bismillah.
Adam uçuyor ya.
bende.
Şu abi arkada rahat mısın?
Senin şanssızlığın konuşmasın.
Kanka motor nasıl, keyifli mi?
Çok çok ne diyorsun sen?
Şu abi de şu an keyfi yerinde.
Bayıldık.
<laughs> Arkamda.
Yan yan gidiyoruz.
Diğer arkadaşları da beğenip paylaş.
Yalnız buraya inşallah adam gelmemiştir. Adam geldiyse e, ayvayı yeriz.
Gelemezler ya. Başka yerden çok zor gelinir.
Adam gelmişse B S'de silah var.
A K M var.
Var mı?
Aa.
Evet.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi.
<clears throat> Aa, <laughs> falan diye iyice bokunu çıkarıyoruz. <laughs>
Gelin başlatalım.
Bana scope da lazım, haberiniz olsun. Kar doksan sekize.
Şey, ben sana şey veririm ya, altı x veririm.
Emir ol.
Ya buluruz ya.
Bana var ya dört falan lazım. altı da.
Kıyamam, bunlar da dede motoruyla geliyor.
Peki arkadaşlar beğeni atmayı unutmayalım. Canınızı yerim sizin.
Heh, tamam.
Ee,
İyi iyi.
Diğer yayınlarda kimler var?
Haydi bakalım.
Kanka fişeği nerede atalım? Rozhok'ta atalım mı?
Roza gelen olmamıştır.
Ruins tarafında da atabiliriz.
Rozhok bakayım mı?
Bak Ruins tarafında da atabiliriz.
Kanka evet, Ruins'te atsana, orada orayı basamazlar.
Ruins'e kimse gitmez bir de.
Yemez ya.
Dur bir dakika. Tamam öyle yapalım.
O kale var ya kale. Kale var ya kale. Kalenin önünde atalım.
Dur dur var mı? Tamam.
Tamam.
<laughs> Bakmayın birbirinize.
Ha.
Bu arada odada on yedi kişi var.
<laughs> Kavga çıktı arkadaşlar.
Bir kişi fazla mı sizce?
YouTube bir şey söyleyeceğim. Beste beste. Zevo'ya bağırsana, ben YouTube'a güzel başlık atayım.
Evet.
Yayıncılar birbirine sövdü falan diye.
Zebo.
Oo prim.
Akıllı ol Zebo.
Bak yayıncı beni tehdit ediyor şu an. Clickbait başlık da hazır.
Abi of, abi tehdit etti.
Bak.
Böyle bir şey olamaz.
Kanka ben İlk fişek benim.
Ben atıyorum bir şey.
Öf.
İlk düşen fişek benim.
Vallahi A V M iki yüz kırk dokuz çıkarsa alırım. Başka hiçbir şey almam. Tamam mı?
Kanka ilk düşen fişek benim. İlk ben attım çünkü bilginiz olsun.
Ha, ben, ben beni anlamaz.
Hayır,
İkinci de benim.
Ben hangisini tutarsam çarparım vallahi.
Bak hangi fişek sizin olursa olsun ama A V M benim olsun.
Bir şey dur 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 bekle. Kanka şey.
Size
Oğlum bende niye kasmıyor ya?
Bende kasma yok. Ha.
Karşımızda çatışma var. Mermi sesi duydum.
Evet evet.
aynen kasıyor oyun.
Evet.
Bir dakika burada araç var hayrola.
Bunlar evi tutmuşlar. Evi tutmuşlar lan.
Aa burada burada.
Oo, adam var, adam var.
Var lan. Kanka kafa atayım mı oraya Şahmet?
U M P atıyor adam ya.
Hayır hayır dur burada dur burada dur burada dur burada.
Dur dur, adam U M P atıyor. Nerede o?
Kanka bizde A V M bilmem ne bilmem ne full üç setiz. Bunlarda <laughs> U M P niye var oğlum? Haksızlık olmadı mı şu an?
Bunları öldürsek çok koyar bu arada ya.
Bir şey diyeceğim. Ben şu tepeye çıkıyorum ya buradan.
Arabaya bindiler, arabaya bindiler, gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Arabaya bindi. Kanka Allah'ına kurban bak.
Gidiyorlar.
Kaçamazsınız.
Tek kişi. Ara, arabaya bin, arabaya bin.
Kaçamazsınız.
Allah'ına arabaya bin. Kaçıyor kanka. Bin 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 bin.
Oğlum benim.
Gel gel gel.
Tararız tararız.
Gel gel gel.
Gel gel hepiniz gelin.
Takiple
Tararız bunları.
Ahmet'an bekle bir dakika.
takiple onu.
Aa.
Kanka takımıyorum ben onu.
İkiye dört gidemeyiz Zevo. Dön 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 geri. Zevo boş ver.
Zevo dön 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 dön.
Ama heyecan yapma ya. Bekle bak.
Gaza geldi, gaza geldi, gaza geldi.
Zevo dön dön dön.
Ne yapıyoruz Zevo?
Oğlum adamın kanka adamın U M P'si vardı. Bak tek kişiymiş kaçtı ya. Kafa atalım dedim ben size.
Nasıl tek kişiymiş?
O tek kişi Muhammed
Oğlum biraz çok oynadım
Mami o
abi.
burada. Ne oldu acaba?
<laughs> Muhammed abi.
Mami'dir o zaman.
A D S ayarları falan mı kapandı?
Oğlum bak bu red zone'a ölürüz.
Çetin benim.
Araçta ben varım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Red Zone ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Çabuk çabuk.
Yo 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 seviyor beni Red Zone.
Lan oğlum çık çık buradan çık.
Seviyor beni Red Zone, seviyor.
Kanka bir dakika. Bir dakika çıkacağım. Çıkacağım. Sabret sabret. Red zone'a var ya ölürsek harbiden söversiniz biliyorum bana da.
Oh.
Dur. Bir dakika çıkıyorum kanka.
Heh.
Az kaldı.
Oğlum var ya.
O sağ sol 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 sol.
Bu arada sprey yiyoruz. Sprey yiyoruz. Tamam tamam tamam.
Oo, fena yiyoruz hem de. Patlayacak araba. İn in in. Oha oha, nasıl vuruyor lan bu?
Kanka tamam.
Ben eve çıktım.
Allah'ım red, bir an bir an dedim red zone'a garanti öleceğim yani.
Yuh. Nasıl vuruyor? Aa şey orada kaldı Şahmeran.
Siz sıkıntı etmeyin. Ben burada gayet iyi bir yerimdeyim.
Bir body yedi. Bir body yedi.
Ben şimdi bunları sollayacağım. Bekleyin, siz oradan çalışmaya devam edin. Arkalayacağım ben bunları.
Bir tane yedi benden güzel.
Neredeler? Neredeler?
Bana bir info atsanıza.
Kanka iki yüz yönü işaret atarsam emülatörle vurur.
Dur abi attım. Attım attım.
Emülatör diye korkuyor değil mi? Şimdi seyredin nasıl adam arkalanır chat.
<coughs> Kanka söylerler ki.
Dikkatli ol abi. Arabayı arkaya aldılar.
Kanka bak iki yüzdeki tam arka şeyde de.
Kanka tepelerine bineceğim şimdi.
Onları bastı. Onları bastı biri.
Bir body yedi.
Benden de bir taneydi de.
O nasıl gitmiyor mermi lan?
Benden iki kişi yedi ya. Abi bunlar gidiyor gidiyor bunlar gidiyor.
Bak bir tane daha geliyor.
Şah abi dikkatli ol.
Bunlar
Arabaya atladılar.
Nerede olduklarını görmüyorum ya.
arkalandığını anlayınca kaçtı. O değil de birader. Bak araçtayken bize sprey atıyorsunuz. E, şey yap.
Arka gelebilir ha. Arkaya dikkat.
Bana doğru geliyorlar.
Karşıya verdik.
Bana doğru geliyorlar bir saniye.
Yemin et.
Hayda.
Kaçsana.
Yok gidiyorlar gidiyorlar.
Sıkma. Sıkma, sıkma, hiç sıkma.
Oğlum bunlar ghostluyor mu? Niye durdular?
Gittiler gittiler ya.
Yok kanka kaçıyorlar.
Farklı bir ekip mi var orada?
O değil de. Kanka bir saniye bir konuşayım. Bak araçtayken bizim arkamızdan sıktılar.
Konuş
Lan birader burada biz de sıkıyoruz. Niye bizden kaçıyorsunuz ya?
Oğlum karşı, vallahi bir şey hala yerlerindeler kanka. Kaçan giden yok, haberin olsun. Hepsi burada.
Hayır arabayla kaçtılar oğlum.
Bir saniye.
Şahmeran buraya gelemez misin?
Ee, şu an benim pozisyonum biraz kötü. Ben hareket edemiyorum açıkçası ya. Buradan çıkarsam ne olacağını bilmiyorum.
Bir dakika gelsene benimle. Araç bakalım şuradan.
Oo.
Diyeceğim. Aa eve geçmişler.
Arkaya almışlar evet.
Evet.
O sağ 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 karşı. Oha lan nasıl sıkıyor bunlar?
Biz siz neredesiniz?
Evdeyiz.
Bir de şeyden
Oo.
Şu kilisenin yanındaki.
Benim burada adam vardı en son. Ne oldu?
Onlar gittiler.
Benim bir tane sisim var. Yolu belki sisleyerek gelmiş. Yok şu an çok uzun ya mesafe.
çok hareketli.
İmkanı yok.
Çok hareketli adam.
Yo sen gelirsin de zor gelirsin ya. Onlar seni sıkar yani, bırakmazlar.
Adam çok hareketli.
Bakalım görecekler mi beni? Çok merak ettim şu an.
Kanka sen bize doğru gel.
Ah o A V M bende olacak.
Ama seni görecekler ki ya.
Hangi evde olduklarını bir infolasanız da.
Karşı
Hemen.
Kanka şu hani
şurası.
I got
Şu info.
beyaz.
supplies.
Şu ev.
Marked a location.
Aynen.
Ay yanlış yere bastık ha.
Enemies ahead.
Senin biraz daha arkadan gelmen lazım abi. Gelmen için buraya.
Onların beni buradan görme ihtimali var ya yüzde bir falan yani.
Ya aynen bu arada ya.
Adam çok hareketli ya.
Render'ı zor atar.
Mümkün değil yani böyle.
Ben gayet rahat bir şekilde geleceğim oraya şimdi. S- Pochinki'de umarım adam
Bir de M K atıyor yani.
M K atıyor bak, M K atıyor.
yoktur da. Geldim Zebu. A V M'mle geliyorum.
Geldin mi kanka?
A V M'mle. Ee!
Helal be.
Burası.
Helal.
Abi işte beste, beste taşıyor chat haber.
<laughs> Hala
Bir şey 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 kanka
Kastı kastı kastı.
yapıyor.
Şahmeran. Şu garaja baksana kanka araç var mı diye.
Dikkatli olun.
Bayıltırsak iki kişi falan direkt kafa atarız oraya.
Orada yoktu sanırsam, baktık ya.
Ben de.
O değil de hayır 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 kanka kasklarını yeleklerini alalım. Zaten iki kişi benden şey yemişti. Ee, body yemişti.
Şu şurası gelirse var ya.
Onunu avradım. Aa, aa kafam. Aa. Lan O B S bağlantısı kesildi diyor.
Bak bir tane daha yedi.
Dur açacağım şimdi.
Göster bir daha.
Gelir şimdi kendine.
Göster. Başka yerden sağ camdan da pikliyor.
Oy.
Oo arka geldi. Arka arka arka.
Yayın,
Arkamız geldi.
Arka dikkat.
yayın G G oldu gelir umarım.
Arka geldi. Sıkıntı. Pikleyemeyiz biz buradan. Çok sıkıntı yerimiz.
Bir body attım. yüz kırk dört M S
Kanka yok
Ya arkayı bir
oynuyorum.
buradan, buradan ayrılalım ya gelin.
yere baymak lazım. Nasıl ayrılacağız? Oo.
Araba maraba yok ki ama neyle gideceğiz?
Hayır kanka gel.
Şuradan yiyorum.
Ayrılamazsın ki.
Yok Pochinki'nin içine gireceğiz kanka şey yani burada duramayız ki. Arkadan da sıkıyorlar gel.
Pochinki'nin içi alan dışı ama.
Ayrılacağım. Pochinki'nin bu tarafında da adam var. Şuraya da şurada.
Enemies ahead.
Kankam benim bak görmüyorlar işte bak buradan görülmüyor hiçbir şekilde. Gel benimle.
Geliyorum.
Bir saniye Zebo.
Gel gel hiçbir şekilde görülmüyor kanka. En fazla arkamızdan sprey atar tutturamaz tabii.
Arabayı patlattılar zaten.
Bak.
Arabayı zorlamayın sakın.
Tamam. Zebon'un oradayım ben.
Diğer türlü kanka biz ortada kalacağız. Hiç olmazsa buradan bir yerden
Ya geri çek, geri çek çok mantıksız ya.
Hala atıyorlar. Arkada kalacağız aynen öyle.
Ben bir tane denedim ama. Oo, alan dışına gidiyoruz beyler hanımlar.
Aynen öyle.
Evet evet onu söyledim size.
Hiç gerek yok o tarafı zorlamaya.
var da. Ama aracımız yok kanka şimdi bak.
Kiliseye oynamamız lazım. Kiliseye oynayacağız karşıya geçip. Başka şansımız yok.
Kilis. Kilisede bizi çok rahat vururlar ama
Kilise mi?
Oynamamız lazım.
yok yok o daha sıkıntı.
Hayır ya. Hayır kiliseye hani beni doğurtsalar gitmem yani.
Aynen.
Ee, nasıl, ne yapacağız peki? Daha iyi bir fikrim.
Ne yapacağız biliyor musun? Ee, buradan mecburen bak şu önümüze doğru koş. Hani başka bir şeyimiz yok. Önümüzü keserlerse daha kötü.
Oo, açık.
Oyunum nasıl çöküyor ya?
Bizim bizim Oo bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Sis var mı?
Ben alandan şimdi yer bulacağım bize, bir saniye. Oo, şu tepeyi alabilsek aslında açıktan koşup bilmiyorum gidebilir miyiz bunu deneyeceğim.
Kanka ben ben gidiyorum.
Sis var mı?
Hakkınızı
Ben de
Bir
helal edin.
geçtim.
tane var, bir tane var sisin.
Ama açıktan bizi yakalayabilirler abi.
Bende de bir tane var. Koşu yolumuzu atalım.
Atın abi, atabildiğiniz kadar sisleyin. Benim markıma doğru atarsan sisi daha iyi olacak.
Kanka burayı görmezler ya, imkansız.
Coverlı, coverlı. Görmezler ya.
Çünkü bak diğer türlü kanka hani bak arkada kalırsak bak arkada kalırsak arabayla önümüzü keserler, o zaman daha berbat.
Kanka scope varsa sana mı o sprey?
Aynen öyle.
Senin canını niye yerim?
Şey şey ya bekle daha cam, cam basmadım ya, basıyorum şimdi.
Aynen bir boost bassana abi.
Yeleğim yok ya.
Valla bir tane sisi öyle bir yere attım ki umarım kafa karıştırır biraz.
Bak yaptığımız hareket şu an en mantıklı şey.
Eyvallah, çok teşekkür ederim Nazmi abi. Emre abi sağ olun.
Alandan yer tutarsak zaten daha mantıklı ama şu an markım muhtemelen doludur.
Aynen öyle.
<clears throat> Dikkatli olun.
Tamam, rahatladık. Rahatladık burada. Arkadaşlar like'ları da unutmayalım bu arada. Kimse de ölmemiş ha oyunda. Vallahi.
Evet, o çok garip. Arkadaşlar lütfen markıma bakın, muhtemelen dolu orası.
Aynen. Arkamızdan gelme ihtimali olmasın da bir arkamızı temizleyelim yani. Bakalım.
Fazlalık yedi altmış ikisi olan var mı? Yok değil mi? Boost, boost da lazım bana ya. Boost'um yok.
Boost gel abi.
Şimdi yedi altmış iki bitmiş ya.
Ee, birer tane atayım.
Ay bende yelek de yok lan. Ananı avradını.
Birer tane attım abi gel.
Sen çok hasar aldın gereksiz ya.
I got supplies.
Kanka sen şey boost'u yanına alsana diyeceğim. Neyse ben benim yelek
Yanında ya.
Evo, Evo bak ar- arkama bir
bulmam lazım. Direkt ben bayılırım.
Önümüzdeler.
tane boost atıyorum.
Önümüzdeler.
Evet evet evet. Hadi arkalayalım şunları.
Allah hakkım.
Kanka arkalayacağız da.
Vezir Bey'i düşürdüler.
Oğlum yeleğim yok lan inşallah.
Aynı anda bak, e, keskin kullanan arkadaşlar önce bir keskinle görelim sonra dalarız. Tamam mı? Açıktalarsa indiririz.
Hah, bir level buldum ya sonunda şükür. Aa kanka ka- bana atıyor.
Görüş açım yok.
Göstermeyin göstermeyin. Onlar bizi sokmayacak alana, haberiniz olsun.
Benim açım yok.
Gördüm bir dakika. Görmedi onlar bizi. Ka- şuradalar. Şurada, şurada, şurada. Ama atmayın.
Enemies ahead.
Atmayın, bekleyin. O, aa, görmüş, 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 görmüş. Çok geç. Bizim alana girmemiz çok güzel.
Yedi bir tane, yedi bir tane A V M. Hala sıkmaya devam ediyor ama iyi cesaretli, iyi cesaretli.
Kanka iyi cesaret de biz o alana nasıl gireceğiz? Şu an onlar çok avantajlı. Helal.
Çok güzel.
Bayıldım. Bir baygınları var.
Yedi bir tane de benden. Baygın yedi galiba.
Göstermiyor.
Abi bir şey diyeyim mi? O- Oynayabiliriz aslında alttan. Oynayabilir miyiz?
Yavaş yavaş onlar kaldırana kadar.
Bir kez daha baymamız lazım ama göstermeyecekler.
Bunların spreyleri bana mı kötü geldi ya?
Yok kanka bana değdiriyorlar ya.
Oğlum bayağı burada bir şarjörde düşmedim
Bana.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
yani.
Biz çok sıkışacağız burada bak. Nasıl?
on saniyemiz var.
Geçmemiz lazım şurayı.
Kanka bende iki tane sis var, atıyorum.
Şuraya geçmemiz lazım.
Bende de bir tane var.
Aşağıdan oynuyorum ben. Aşağı fazla görüşleri olacağını düşünmeyerekten.
Mecburen. Sis var mı? Çıktınız mı?
Vallahi ben sis attım.
Peki güdümlü bir bomba gelmesin mi chat?
Üç tane bombam var kanka. Vallahi rushlıyoruz ya.
Beni gördü. Beni gördü.
Ha, B S'de düştü.
Beni gördü.
Kanka önünde bomba atmış Amiran, sakın koşma.
Oy Muhammed abi ne vurdu be? Ağacın oraya bir bomba sallasana.
Kanka atıyorum zaten.
Beni gördü. Arka geldi.
Zevo beni bırak, beni bırak git.
Arkamız da geldi.
Zevo alan geldi, alan geldi. Git buradan.
Birini aldım.
Git buradan, git git git.
Kanka ben gidiyorum.
Soldan git.
Dikkat.
Soldan git aynen.
Ya arka beni vurdu ya.
Bir dakika.
Arkada sıkıyor ya.
Oğlum çok pis arada
Arka arka.
Arkada geldi.
kaldık ya. Dur Muhammed abi beni nasıl vurmuş çok merak ettim.
Fena arkada gel- kaldık doğru.
En başta yerimizi satmayacaktık aslında.
Arkadan gelen kimdi acaba? Bir saniye bakmam gerekiyor. Arkadan gelen kim?
Bu arada like'ları unutmayalım arkadaşlar. Haydi bakalım birer beğeni atalım.
Cici. Vallahi çok güzel vurdu Muhammed abi. Oğlum o nasıl bir piklemeydi lan?
Dur bir dakika. Arkadan kim geldi? Cimiler yer kapmış. Oğlum
İlk başta
Yani bizde bir de araba yoktu ya.
harbiden.
arkadakine sıkmış. Beni görmüş zaten o.